Bu arada DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Ahmet Türk'ten bir açıklama geldi. P K K'nın silah bırakma ve fesih kararının ardından devletin ortaya koyacağı veya atacağı adımlar önemli, beklentilere yanıt verilmeli dedi. Bazı çevrelerin sürece karşı olduğunu belirten Türk, bu bir Türkiye çözümü, bir barış projesidir. Herkesin omuz omuza vermesi gerekir ifadelerini kullandı.
Beklentilere yanıt verilmeli vurgusu yaptı. DEM Parti İmralı Heyeti üyesi Ahmet Türk, P K K'nın silah bırakma ve fesih kararının ardından devletin ortaya koyacağı ve atacağı adımlar önemli dedi.
Tarafların samimi olması ve beklentilere yanıt verecek bir davranış içinde olmaları gerekiyor. Abdullah Öcalan açıklamayı yaptı. O sorumluluğu, görevi yerine getirdi. P K K da bu karara uydu. Bu tarafta yapılacak bir şey yok ama devletin ortaya koyacağı veya atacağı adımlar önemli. Eğer bu sürecin kalıcı bir barışa dönüşmesini istiyorsa ve bu konuda samimi ise toplumun ve halkın beklentilerine yanıt verecek bir tavır içinde olması gerekiyor. Biz iktidarın ve devletin samimiyetine inanmak, güvenmek istiyoruz.
Türk, terörsüz Türkiye sürecinde en yüksek toplumsal desteğin yakalanması gerektiğinin altını çizdi. Bazı Kemalist kesimlerin bu süreçten rahatsız olduklarını biliyoruz dedi. C H P lideri Özel ve ekibinin sürece samimi yaklaştığını ifade etti.
Sayın Özel ve ekibinin samimi olduğuna inanıyorum. Yaptığımız görüşmelerde sonuna kadar bu sürece destek vereceğini ifade etmişti. Çok da ifade etmek de istemiyorum ama bazı Kemalist kesimlerin bu süreçten rahatsız olduklarını biliyoruz. Bu bir Türkiye çözümü, bir barış projesidir. Herkesin katkı sunması, omuz vermesi gerekir. Tartışmayla bu süreci götürmeye çalışırsak bir yerde bu araba devrilir. Onun için bütün gruplarla diyalog içinde olmamız, ziyaret ederek bu sürece destek vermeleri için çaba göstermemiz gerekir. İnanıyorum ki onlar da barış sürecine destek sunacaklardır.